Evet. Hadi o zaman bunu da yapalım. Hadi. Hangisini tercih edersin? Dünyanın en zor seçimleri. Uzun zamandır sizi iki şey arasında tercih yapmaya zorlamamıştık. Hazırsanız bu videoda eğlenceli tercihler sizleri beklemekte. Hadi başlayalım. Bu tarz videolardan daha fazla görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve beyin kanalına abone olmayı da unutmayın. Sizin cevap verirsiniz ha. Geçmişinize gidip atlarınızla yaşamak mı istersiniz yoksa geleceğe gidip torunlarınızla tanışmayı mı tercih edersiniz? Geçmişe gidip atalarımızla yaşamak abi ben merak, çok merak ederim yani. Gelecekte söverler abi. Gelecek ne lan gelecek. Geleceğin zaten durumu bugünden belli amına koyayım. Acı edersiniz. Ha süre var <laughs> Kağıda her değdiğinizde parmağınızın kesilmesini mi istersiniz yoksa her yemek yediğinizde dilinizi ısırmayı mı? Parmak. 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 Kağıda değmem ama yemek yiyorum. Hayır oğlum o. Parmak parmak. Ben de parmak dedim. Dil ısırma çok kötü. Yemek yiyemezsin lan. Ben mesela bunu önceden çözdüm bakalım hangi fikirlerim değişmiş. 3 ayağınızın mı olmasını istersiniz yoksa 3 tane elinizin mi? <laughs> Çeyiz üçel diyorum. Yani. Üçel. Yok zaten var. <laughs> Espriler geliyor geliyorum. Her zaman trafik sıkışıklığıyla mı yaşamak istersiniz? Yoksa her zaman yavaş bir internete sahip olmak <laughs> mı? Zor zor. zor. Her zaman yavaş bir internet tercih ediyorum. Bak çok ters bir cevap. Trafik, trafik trafikten nefret ediyorum ben. Trafik bir derim ya. Yayın yapamayız abi. <laughs> Şu an oyuncu olsanız aksiyon Aksiyonlu dolu bir gerilim benim filminde, benim mi? filminde mi oynamayı tercih ederdiniz yoksa romantik komedi de mi? Aksiyon dolu gerilim filmi. Gerilim filmi akar. Bu Türkiye'de kadın, yaşıyorsan ikisi de vardı. Bu kadın <laughs> çok fiziğiyle verdi. Vallahi Megan moro muydu bu? verdi. Ben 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 Peki dünyanın en zengin insanı mı olmayı tercih ederdiniz yoksa dünyanın en zeki insanı mı? En zeki insanı en olur, olurum, zenginliği, en zenginliği de vururum de zaten. Yani. Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Peki. Hayatınızın geri kalanında bir şeyden vazgeçmeniz gerekse saçınızı taramaktan mı yoksa dişlerinizi fırçalamaktan mı vazgeçersiniz? Vururum sıfıra amına koyayım. saçımı hiç taramıyordum ki. Uzunken ben ben de saçım yani, uzun yine taramıyorum ki. koyuyordum geçiyordum. En güzel tarama el kardeşim şöyle. Tek bir ünlüyle tanışma şansınız olsa bu kişi en sevdiğiniz oyuncu mu olurdu yoksa en sevdiğiniz müzisyen mi? İkisi de okey ya. İkisi de okey de yani, Çok şu yok. Benim ya. de yok yani ama bir Johnny Depp'le tanışmak isterdim kanka. Herhalde evet, oyuncu dedim. Oyun, müzisyen de diyebilirim arada kalırım ya. Yani. Arada kalıyorsunuz. Yani garip bir şey. Peki her gün pizza mı yemeyi tercih ederdiniz yoksa bir daha hiç pizza yememeyi mi? Bir daha hiç bir daha pizza hiç, yememeyi. Her yer, gün bir hamburger bir yerim var. amına koyayım. Göt gibi kalırım. Pide yerim. yerim. Pideyi <laughs> pizza'dan ne farkı var lan? <laughs> Kaşarlı sucuklu pideyi çaktık mı ya. gömeriz? Amacı Bir ömür boyu meraklı komşularınızla mı yaşamayı tercih ederdiniz yoksa gürültülü komşularınızla yaşamayı mı? Ama, gürültü komşuları. Bence meraklı mı? Meraklı çekilmez ama burada gürültüye gürültü yaparız. Meraklı gelir kapının önüne. Biz mesela eski oturduğumuz evde komşu bizim kapımızı bile dinlerdi ha. O ha. kadar psikolojisi bozuktu Tam Tam dayaklık lan. Ormanda bir hafta yaşamak mı yoksa gerçekten perili bir evde bir Öyle gece mı? geçirmek mi? Şunu çok tecrübe etmek isterdim ama... Orman. O, Götüm altımıza sıçarız. Ama zaten. şimdi ormanda da perilere inanıyorsan ormanda da periler Yok ama gerçek perili yani. diyor. Yani varıt sayım yapıyor bence. O zaman orman. Orman yani ama perili evi de bir denemek ister. Ömür boyu çikolataya alerjinizin olmasını mı isterdiniz? Çikolatayı. Yoksa ömür boyu cep telefonunuza Olur alerjinizin mi? olmasını mı? Ne güzel olurdu mı? ama olmaz yani. Ömür boyu çikolata alerjisi. Çikolataya alerjimiz olsun yapacak bir şey yok. Yapalım. Çikolata da baklava yeriz. Harbi <gülüyor> la. Bir <laughs> şey <laughs> 5 yıl boyunca evsiz yaşayıp daha sonrasında hayatınızın geri kalanını zengin olarak yaşamak mı? Ya da her zaman normal gelirli bir insan olarak yaşamak Oo, mı? Beş Seçiminiz hangisi? 5 yılda dayanırsın ya. 5 yılda dayanacaksın evsiz gibi. Son Sonra amına koyacaksın ortalığına. <laughs> Herkes bir yazıyor bir. Şerefsizler bir. bir. Zengin olma şansı elde. Tamam, su altında nefes almayı mı Beşinci yoksa... Beşinci yılın son gününde ölüyor musun? <laughs> Var mı? <laughs> bir araba çarpmıyor? mu? Ha, havada uçmayı mı tercih ederdiniz? Sana bir şey söyleyeyim mi? Su altında nefes almayı isterdim. Yani uçma olabilir benim ya. Uçmak. Ya sus sana sormadım. Su altında nefes alıp... Ama ok... su altında nefes de çok hoş şey mi, mi? Oğlum o okyanus... Ne? Bunu yapabileceğine emin değilim dedi. Bunu yapabileceğine emin dedi değil. Amrı. <laughs> O su altta nefes alıp böyle okyanusun derinliklerinde o değişik Orası, değişik yok. fener balıkları falan Şimdi var ya. Bir yerleri balıklara falan inersin abi. Ama abi. ısır ölürsün lan. köpek balığı <laughs> yersin. <yiymiş, gülüyor> zırk yemiş değil mi? Eline de şey almış bir tane çapa. Aman. <laughs> Gaza gelmiş bir tane. <laughs> Hayatınızın sonuna dek bir müzenin içerisinde mi yoksa bir hayvanat bahçesinin içinde mi hayvanat yaşamayı tercih ederdiniz? Hayvanat bahçesinin sabaha kadar. Bari hayvanlarla takılayım. Aynen öyle. Yani. Ne yapacaksın? Dinozorun iskeleti çük mi konuşacaksın? Bacayla mı konuşacaksın? Hayvanat bahçesi daha eğlencelidir ya. Doğa evet. Doğa Bakımını falan yaparsın. Yalnız bir yıl geçirmek mi? Yoksa evsiz olarak yaşamak mı? Yalnız bir yıl, yani, yıl geçirmek. Evet Allah düşünmesin. Dinlenirsin kafa. Yalnız bir yıl geçirmek Zaten öyle yaşamıyoruz lan. Zana doğru biraz bu olma sokar ama. Chat <laughs> o kafada şimdi. Bir şey diyeceğim yalnız bir yıl diyor. Discord'da da mı arkadaşlarımızla konuşuyor? Kimseyle. Hayır. Sadece Yayını yalnız. Yayında yapamazsın Kim. o zaman. Evet. Yapamazsın. Tek başına evde oturacaksın. Tek başına hiç insan görmeyeceğiz. Özel evde evsiz olarak. Evsiz olarak sonsuza kadar niye evsiz olarak yaşıyoruz amına koyayım. Yalnız bir yıl geçirmek. Yani evsiz Bir yıla çevirelim bunu. Bir, bir yıl, yıl, yıl evsiz mi bir yıl. Şimdi evsizken herkese muhabbet sohbet edersin ama ben yalnız bir yıl geçirebilirim yani e, belki evsiz de yaşarım. Ama bilgisayar dışarıya dizemeyeceğine göre kanka yine fark etmiyor. Yani. Oturum iki ay oynarım Bir <laughs> <Ya> ben... <laughs> online oyun da oynayamazsın yasak. Yalnız olacaksın. Dün oynarım kimseyle şey yapmıyorum. Hayır baba yalnız değilsin sonuç olarak. Takım arkadaşların şey değil ki. Mikael oyun oynayacaksın. Resident Evil falan oynayacaksın işte. Oynur odan da oynar. Ama bir kafayı yersin. Ben de şeylere, şeylere bak başlarsın. Hiç yani hiç kimse Ya biz şimdi olacak. yalnız yaşıyoruz, ay yapıyoruz ama burada şu yayında bile yalnız değiliz aslında. Neyse. Hep beraberiz yani. Muhabbet ediyoruz, reaksiyon Aa, veriyoruz. Aa yüklü atsam, hepsine hepsini diyorum <laughs> <bir yol gülüyor> <Onlar gülüyor> Olmaz yine. <mi? gülüyor> Para nereden gelecek? Oğlum detaya girme amına koyayım. Ne parası? Her şekilde zengin olacaksınız. Fakat çok çalışarak mı zengin olmayı tercih ederdiniz? Ya bu tam ederdiniz? bir duyar sorusu Yoksa bu arada. Yoksa piyango kazana kazanarak, piyango kazanarak zengin, olmayı tercih ederim amına koyayım. Neyi çok çalışarak Allah zengin olacaksınız? Ama şimdi ben burada şunu demek istiyorum. Piyango kazanarak zengin olan gireceksin. Adam, evet, detaya gireceğim. Piyango kazanarak zengin olan adam o parayı yönetemez. yönetemez o parayı doğru. da kontrol edemez. Evet. Ama o bak, eder, bak o parayı da çarçur eder, sıçar batırır. Bak, i̇kisi de ben değil miyim? Detaya girme diyorum o yüzden. İkisi de ben değil şimdi miyim? Det, det, şimdi donanım kazanacaksın nasıl ikisi de seninki? Hayır. Çok çalışarak zengin olacak da benim Ama, gireyim, ama sen, sen oğlum. çok çalışarak bir kere emek harcamak, o paranın kontrolünü bilmek, tecrübe kazanmak ve donanımın falan şimdi detaya o yüzden girdim mi? Tabii ki de Seçeneğin bir olur. Geç ya. Yani ama anlık kararsa piyango kazanarak dersin geçersin mesela. Ben çok çalışarak seçerim artık. Okey. Geç. Detaya girersek benim de tercihim bir. Piyango biz. sıkıntı abi. Piyangodan para kazanıp hiç huzurlu göremedim ben daha. Ben olsun. piyango... İyilik evet, olacaksın Bir tane işte. vardı bir çocuk. Yatırım yapmıştı 3-4 tane galeri maleri bir şeyler alıp çiğ köfteci falan yapıştı bir <laughs> sürü <laughs> şey. Vizyonuna da abi. Emek olmadan kazanan paraları gelmez. O yüzden başta evet. gördüğüm evet. gibi Efe... duyar dedim yani. Tam duyar sorusu bu. Yoksa kolay gelen paranın ayrı olmaz oğlum yani. onları geçeceksin. Oğlum. O, şu an eğleniyoruz. Hayat boyu aklınızdan geçen her şeyi söylemek mi isterdiniz? Yoksa bir daha asla konuşamamak mı? Her şeyi söylemek ister. Her şeyi söylersin. Ama lan. Amına kodum düz gidersin. seni ben amına Bir görüşmeye gidiyorsun. Bir şey diye ama ne kodum <laughs> ya, ya, ne amına kodum. Dersin ya. Sikerler. Konuşamamak seni. daha zor oğlum. Tabii tabii. Ne olursa olsun biri seçeceksin de zor yani. Ne zaman hayatınızı kaybedeceğinizi mi bilmek istersiniz yoksa nasıl hayatınızı kaybedeceğini bilmek mi? Çok trip soru var. Nasıl? Harbi trip. Nasıl? Bunu durdururum aga. Nasıl? Ne zaman hayatınızı kaybedeceğinizi... Bir kere zaman asla istemeyeceğim evet, bir şey bence. Evet çok kötü bir şey olur. Ama bir... nasıl hayatını kaybedeceğini... De, mesela diyecek ki trafik kazası... Amına koyayım. Evden her araba çıkmam. Araba her araba sürdüğünde aklı bir gün ama diyecek çıkman lazım. Tamam, kendini çıkmam. hazır hissettiğinde çıkarsın oğlum. Tamam ya da değil dedi ki yanarak öleceksin lan. Bir daha ateşin yanına yaklaşamazsın. Evet. Hayatını Kanka, yaşamazsın. Ne zaman çakmağı yaşar. Çakma bile yakarken. <laughs> ne zaman dediğinde <laughs> suyun başında bekleyeceksin anladın mı? <laughs> Bak ne zaman da bir gün sonra dedi amına koyayım öldü. Tamam o zaman oğlum o, o da bence Şimdi ne zaman Şimdi burada şöyle bir avantajı var. Son ne zaman hayatınızı işte tamam onu diyecek Ne zaman hayatınızı kaybedeceğinizi bilmek ona göre yaşamak demek. Nasıl hayatınızı kaybedeceğiz gibi korkarak yaşamak demek. E, aslında biri tercih edip ortada amına koymak lazım. Hani. mesela dedi ki sana 50 yıl sonra şu gün öleceğim dedi. Ya, amına amına dersin. <laughs> Kafan da rahat yani. Biri seninle kavgaya mı girdi? Amına 50 <laughs> yıl Ol. öyle diyorum. Sal amına <laughs> değil da. mi? <laughs> mesela bana 5 yıl sonra öleceğim. Şu uçurum mu lan? <laughs> amına <Ağırlıyorum gülüyor> <benler. gülüyor> <laughs> Sigarayı nerede buluyor? Şey, e, biri seçersen 10 yıl sonra dedi. Sürekli ölmeye şansı ölmeyecek şimdi? Ya 10 yıl sonra ne mümkün mü lan öyle bir şey? Ne abi? Uçaktan atlıyorsun, Martım yakalıyor seni amına koyayım yani? Öyle abi. <laughs> Hayatım bakı abi, bu abi. Kader o. Baktım. Bunu bıraktım. Bunu bıraktım. Filmi var mı bunun? Neymiş filmin adı? Grev'in sözü mü ki? Ne kesin? Hayır ben mu? uzağa gittiğim için duyulmadı. Grev söyledi ki lan. Oğlum söyledi lan adam. Ya Siz sikerim kerim <laughs> Allah Allah. <gülüyor> in Time adı? Bunu mesela sana dedi ki bir yıl sonra ölüyorsun. In Time öyle değil ki baba. Sana şu an dedi ki bir yıl sonra ölüyorsun. Allah korusun. Allah korusun da. Bir kere yayın açmasın. Ne yapayım? Salarsın direkt yayıncılık mı yayıncılık? <laughs> Ama ne koyayım yayıncılık? <gülüyor> ne yayıncılığı <laughs> lan? Manyak mısın? Ne? Her şeyi salarım oğlum. Otururum tüm yer falan. Diyetine abi bana. bak bir, bir yılın Allah korusun şimdi bilemeyiz tabi o psikolojiyi ama e, parampulun varsa yardırırsın aileni alırsın yanına sevdiklerine dünya turu atarsın. Hacca gidelim. Her, evet, <laughs> her şeyi yaparsın abi aklına gelecek her şeyi yaparsın. Hacca gidelim her gün namazsın. Allah'ım. Bir yıl boyunca Allah'ım. <gülüyor> <gülüyor> Hepsini bir arada bir paket yaparsın abi. Doya doya yaşamaya çalışırsın Zamanında oğlum. Zamanında gidemezsin. <laughs> oğlum o sevaba girmez lan. Girmez evet, lan. Girmez. Ya bir yılın kaldığını duyunca hemen oraya gidiyorsun böyle. Direkt namazı duruyor değil mi amca ya? Tövbe tövbe. Bunu estağfurullah. Ben bavulun kaybolmasından çok korkuyorum. Dur bir dakika. Ama bugün... M'ye balsana abi. M ne ya? M. E, Yoksa bavulunuzun kaybolmasında mı? bir tanesini seçmelisiniz. 8 saat beklerim ne var amına koyayım. Benim en çok korktuğum şey bavulun kaybolması. Niye yani ya ne alacağım? Çok ne korkuyorum yedirim. Hani değerli bir şey falan olursa <laughs> yok zaten değerli bir şey de korkuyorum yani. Hayalinizdeki Zarlık. işte çalışmak ya, mı yoksa sevmediğiniz bir işte 4 kat daha işte fazla çalıştık. maaş bir, alarak bir çalışmak, yani. çalışmak mı? Yani. Hangisini istersiniz? Şundayı, eziyet şundaki eziyet var ya. Zaten fotoğraftan belli. Değmez. Arayacak. Benim Cid. hayalimdeki iş 25 bin liralık iş kardeşim falan. <laughs> <laughs> Hayalimde CEO olmak var ya. Sırada tercih yapmakta zorlanacağınız bir soru var. Birden bire hiç görmemeyi mi tercih ederdiniz yoksa tüm anılarınızı tüm anı kaybetmeyi bak, o mi? O ana her kadar iş, her şeyi unutuyorsun. Yani kimseyi tanımıyorsun. Siktir lan görmeyeyim ya. Ama ben bir şey diyeyim görmemek de çok zor. Vallahi ya zor, zor da oğlum. Zor. Ananı babanı aile her şeyi unutuyorsun oğlum. Öğrenirsin tekrar ya. ya. Hatırlamazsın Abi, çok zor. hatırlamazsın ya. Ya. Öğrenirsin öğrenirsin. Bak Tukan benim. Bak bu, baban. Girip yani... kendi yayınlarımı izliyorum değil mi? Amman koyayım. Aşk babam, bak. Ne sallıyor bu da götünden atmış ya. Amman adamı. Çünkü izlersin işte abi. T taciz etmişler abi. Sehter lan falan. kendi kendimi eleştiriyorum. Anılarını kaybedersen dili de unutur musun? Her şeyi unutacaksın oğlum. Türkçeyi de unutursun o zaman. Her şeyi unutursun. <laughs> Hayat boyu sadece başkalarından arta kalan yiyecekleri mi yemeyi tercih ederdiniz yoksa sadece yanlış yiyecekleri yemeği mi? İşlerimle ayırırım her şeyini bak. <laughs> Hayır <gülüyor> ama da, bu böyle gösterdi bak e, bayağı yanlış. yanlış. Yok abi başkalarının arta kal hayatta kalman lazım yani. Şeyi hatırladınız mı? Film izlemiştik. Platform. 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 Bir. <laughs> Bir hayvan tarafından yetiştirilecek olsanız kurtlar tarafından mı yetiştirilmeyi kurt, tercih kurt ederdiniz abi, yoksa maymunlar tarafından i̇şte mı? Maymun tarafından yerleştirsen biraz insanımız bir, gelen geçen sikiyor <laughs> <laughs> mu? Ya. Yine zorlu bir soruyla karşınızdayız. Genç görünüp yaşlı bir insan gibi hissetmek mi? Birde yoksa birde yaşlı var. görünüp genç bir insan gibi <laughs> hissetmek mi? ama şöyle düşün bir diyor ama harbi yaşlı hissediyorsun yani. Yani baya yaşlısın yani. Bayağı, bayağı Şimdi yani. mesela biz diyoruz ya bazen ya harbi yaşlı hissediyorum artık şunu yapasım yok bunu yap. O mu yoksa? Yo, baya yaşlı. His, yaşlı ya hissiyat olarak her şey fiziken falan da mı acaba? Yaşlı ben burada ikiyi seçerim ya genç hissedeyim en azından. Yaşlı yani yaşlı olacaksın demiyor. Yaşlı görünce ama genç hissediyorum evet, yani. Evet bence de. Hayatı yaşamaksa eğer o. Yaşlı görünüp genç hissetmek daha mantıklı. ya. Keşke <laughs> Hayatınız boyunca yalnızca telefonla konuşmayı mı tercih ederdiniz yoksa yalnızca mesajlaşmayı mı? Telefonla konuşmayı tercih ederim ben. Ben de ya mesajlaşmak çok bayıyor beni. Sen zaten mesajlaşırken hep ses Ben, ben ses atıyorum zaten. İş yerindeki herkesle uzun bir gezintiye mi çıkmayı tercih ederdiniz yoksa tek başınıza plaja gitmeyi mi? Duruma göre değişir lan. İşte Şimdi iş yerine herkes kılsa Ay, tabii gide istemezsin. İş yeri diyor arkadaşların sen başka bir komple ben yalnız plaja giderim amına koyayım. Keyfimi çıkar. Keyfimi Şimdi bizim çıkar. iş yerimiz Twitch. Beraber gidebiliyoruz. Ha o zaman tamam. <gülüyor> <gülüyor> bir meslek seçmeniz gerekse harika bir dansçı olmak mı yoksa harika bir, harika bir şarkıcı olmayı isterdim. isterdiniz? Şarkıcı. Şarkıya ben de şarkıcı olsam. <laughs> Duygularım. <gülüyor> darmadan Peki en büyük korkunuzla yüzleşmeyi mi Şimdi yoksa gece bir geceyi çöplükte geçirmeyi mi tercih ederim. ederdiniz? Geceyi geçiriz, en büyük yani. korkun ne? Abi çok korkum. Çok abi, var ya. Bizim var yani. hani, korkularımız. Da. Peki ailenin internet arama geçmişini öğrenmesini mi tercih ederdin? Evet. Yoksa evet. önemli bir sırrını herkesle paylaşmak mı isterdin? Bir. Yes. İnternet arama geçmiş öğrensin şey yok zaten denem, en, en, fazla en fazla porno, porno görecek. Yani. Ne görecek? Ne görecek ne görecek Evlenmek için bir kişiyi seçmeniz gerekse hiç banyo yapmayan birisiyle evlenmek mi? Yoksa hiç dişlerini fırçalamayan birisiyle banyo, evlenmek şey, mi? Ben banyo, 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 banyo yapmayan ki. derim abi O dişini de fırçalamaz ki Valla ben hiç dişlerini fırçalam... Abi bok kokuyor amınakoyim düşünsene Nesi? Her yeri. E i̇şte tamam o yüzden söylüyorum. Ben azından hani tek bir bölge ya, yani sıkıntılı yani. Dişi seçerim ben her Diş diş. Öp, öpmeyi veririz baba Ööpme. ne yapalım ya. Böyle liseli de dayayacaksın. <laughs> en sesinden öpersin. Liseli de dayayacaksın işte oğlum. En sesinden. Bu da benim kaderim her an başınızın <laughs> dönmesini mi isterdiniz yoksa her an midenizin bulanmasını mı? Aa, bu çok sıkıntı bir soru bak. Hmm. Bu arada mide bulan ben midenimi hiç sevmiyorum. Migren değil bu. Baş dönüyor. Dönüyor. Ha. Başın sürekli dönüyor gözün kararıyor böyle sürekli. O sarhoş gibi düşün kendine. Ya midem bulansın ya. Başını sal ya. Vallahi Bu sıkıntı canım. da, mide de çok sıkıntı. Baş, baş önemli baş, abi. Baş önemli ya. İki. Baş önemli. Hayatınızın geri kalanında aynı şarkıyı dinlemeyi mi tercih ederdiniz? Yoksa aynı filmi izlemeyi mi? Benim için çok önemli değil ya. <laughs> aynı film. Yapıyorum zaten. Yüz defa izlediğim filmler var. Kadar şöyle izliyorum her gün şu üç gün. İsterim abi ne Ben oluyor? zaten hep aynı şarkıyı dinliyorum genelde. Ben genelinde. de dinliyorum. Kurtulmak nedir? Bir gücünüz olsa ateşi kontrol etmek mi isterdiniz? Yoksa suyu kontrol etmek kilit mi? Kilit soru baba kilit, kilit dur. Soru. Kilit soru. Baba evet. hoş geldin. Ben galiba İstesin güzel. suyu kontrol etmek isterdim. Ben ateşi. Ateş biraz da agresif Valla şimdi yani. ateş, ateş de tehlikeli ha yani. Ama suda var ya berraklık ya. Suda tehlikeli bak. Suda tehlikeli de Ateş böyle bir daha tehlikeli, daha agresif geldi böyle. Su iyidir, su Ama iyidir. mesela suyu kontrol adam ateşi tokatlıyor her Su zaman. ateşi o de söküyor. O belli söktürür, olmaz baba o izlemedin mi o kadar? Kim daha fazla antrenman yaptıysa. Tamam hayır ikiniz eşit olduğun zaman su her türlü seni yok ediyor baba. Ya... Ya yani ama. iki ucu boklu değnek yani baktığın zaman. İkisi de çok güzel. Bir de bence su daha mantıklı geliyor. Ama aslında. her birçok şey hizmet ediyor yani. Tamam tatile gidiyorsun kız tavlı cana. <laughs> niye oğlum? Sigara yakacak kız. <gülüyor> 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 bu tehlikeli kişi tarafından kovalanmayı Ay, tercih ederdiniz Ay, yoksa bu köpeği kurtarmayı mı? Oy. Küçük bu tehlikeli kişi bir not köpeklerden çok korkuyorsunuz. Ha, köpe köpeği ya. Köpeği Köpek kurtarırım. Lan. Köpeği kurtarırım. <laughs> Mazlum bir tip koyayım. İsterse sonra koyayım. yılan koysun yine yılanı kurtarırım ya. Bir diyenleri banlayın. <laughs> Beyin kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer... Yani çok şey içerik ama sarıyor. Yani hoşuna gidiyor insanın.